Yani bir tane anne animasyona tepki vereceğiz. Yani bir de Türk alt ya yazı da koydum aşağı şurada. Şuraya koydum aşağı. Şimdi o zaman başlayalım. Bu arada uzun, uzun zamandır video çekmiyordum. Bu arada arkadaşlar Efrem yeni video çekecekti. Onu, onu da like atmayı unutmayın. Ev, ev, Efrem de abone olabilir. Neyse şimdi başlayalım. Ama şöyle animasyon çok seviyorum ya. An animasyon versus ne? Minecraft. Animasyon versus Minecraft. Bakalım nasıl olacak. Aa, bir bilgisayar. Alo. Orada aa, to toprağa bastığı için Minecraft şöyle galiba galiba Game Mode bir bir birde turuncucuk. Siz o o okursınız şu alt alt yerden. Bu arada alt alt yazı koyacağım. Şu an çekiyorum videoyu ve alt alt yazı koyacağım. Bu arada, bu arada arkadaşlar like atmayı onu unutmayın. Bu ne şimdi? Şey ne? He, bu game game mode birde tamam. Taş koydu. Gö ha gö öğre öğre öğretiyor onu şu an. Taş koydu. Şey koydu. Ama onu şimdi nasıl kırayım? Hmm. Minecraft'ta kaf kafa atılıyor mu ya? <laughs> Allah'ım. Aha, geldi. Oo bak arkadaşlar bu arada çok çok iyi efekt ha. Gerçek Minecraft gibi yap, yapmışlar. Yukarıda can yemek de var. Hmm, crafting table'dan. Aha ka kazma yaptı. Kıra, kırabilir artık. Kırdı. Aha. Ye yeşili geldi. Wow, ya ama yani yani Minecraft'ta böyle, böyle bir şey yapmaya çalışan kus kusar midem bulanır. Ama mavi, aha, mavi çaldı. Oh, böyle. Şu an Ömer bu videoyu izleyince canını patates çekeceğiz. Patates yani ne? Oh şeyler koyuyor. Aha. Sasır. Burada burada kaç tane renk renk var ya? Pe pembe de var mı? Pembe ol, ol, olsaydı bak. Ben Aa, Minecraft'ta böyle bir şey olabiliyor mu gerçekten?
Denerim. Ha, kı kırmızı geldi geldi bu sefer. Merhaba kırmızı. Gel al. Ar. Ne oluyor şimdi? Onu bana ver. Öl pislik. <laughs> Ne yapıyorsun? Dostum sen iyi misin? Bir de do dostum diyor. Hey. Sana ne? O korkal orada. Oo. Aha ka kaçtı do dosyaları. Dosyaları kaçtı. Aa, o ma mavi or orada orada sıkıştı bu arada. Mavi orada sıkıştı. Aha. Kırılır mı? Durun kazan. Al bakalım. Taş kaz. Taş taş kazıyordu. Ha bu da taş taş kazma falan yapıyor ya. Taş kazma de demiri kı kırı kırıyor muymuş be? Güzelmiş. Neyse. <laughs> Ya o o ta tahta kazmayla kırılır mı? Demir kazmayla kırılır yani. Evet. Hey, geri ver. Pantolonu da al. Kaskları al. Evet al sana. Kask. Arkadaşlar ben bir pek hızlı o okuyam o okuyamıyorum. Siz ok, ok okursunuz en iyisi. Ben kısa şeyler okuyorum. Of, keşke ben de Survivor'da böyle zengin olsaydım be. Bu ne be? Vay be. Vay be. Vay be. Hı. Yay ok. Bu arada o oltayı ne, ne yapacaksın? O olt, olt, olta fırlatmış. Oltayı al, aldılar bu arada. Aha. Şu an çöp adam ordusu geldi. E, Clash Royale'da iskelet, iskelet ordusu vardı. Şimdi çöp adam ordusu işte bu. Aha, dosyalara girdiler. Ee, hadi oğlum. Hı. Oo. Bir tanesini işini bitirdim. Ha, öldü. Bir, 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 bir tane vurunca ölmüyor, ölmüyorlar yani. Hmm.
Of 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 of. Oh, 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 oh. Uf. Bu arada video altı dakika olmuş. Oh. Efsane vurdu be. Diğer zombi. Oh, ya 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 ile ya ile. Aha, bu da ne? Al sana. Sen sen ne diyorsun? Sen de geber. Oley. Uf, uf. Bunlar ne kim? Bunlar da başka çöp adam mı? Aha. Uf. Kaç tane is, is, iskelet var? Şu an, şu an gerçek iskelet ordusu oldu. Hı? Bir tane pırtım hazır. Neyse. Uf, kazdı ne yapacak? Ah, aha bittiniz. Bir tek üç taneyle mi öldüreceğim hepsini? altmış dört ve sekiz ya. Hadi hadi atın ok, okları atın atın. Of, bir, bir sürü ok attılar. Ama ama ke, keş, keşke Minecraft gerçek hayatta da böyle olsa. Bakalım şimdi. Vur hadi vur hadi vur hadi. Vur hadi vur. Selam. Selam diyor. Çakülüm buraya. Ak turuncuya bak. Turuncu atladı. Oo. Baya. Ay yeşil küstü. Yeşil küstü şu an. Aha bir tane de. Yeniden izin veremem diyor. Doğru. Bu arada arkadaşlar bunun, bu kanalın adı ne? Al, Alan Beker. Ona da bak bakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O da o da o da güzel videolar çekiyor. O zaten pupusa animasyon çekiyor. Kazdılar şu an. Aha. Cehenneme mi geldik? Aha, aynen ce cehennem diyor burası. Uf uf uf.
Ama o, o onun, onun içinde o kadar sorun yok diyor. Gelin gelin benim zaman. Canım acayip elma çekti. Aa, şaka. Şimdi gidip e, el, elma alacağım ya. Ama videodayım. Videodan sonra alırım. Bu ne kardeşim? Ne? Aha kır kırmızı yine. Kırmızı anladım ben. O kırmızı kötü. Çünkü biz seni seviyoruz dostum, lütfen. Git başımda of. Ben olsaydım burada şimdi ölerdim. Oo, ah be, kılıç kırıldı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bari ka kazmayla saldır. Oo. Aha mantıklı. Ya yeter artık dedim. Ha içinde Herobrine var. Ana. Aa. Yani yok artık. Yok artık. Aha, aha, aha. Bittim bari. Ya o taşa o o iş iş işler işler mi zannediyorsun? Taşa T N T. Oo, bak kırmızılı aslında el, eline alıyor, şu ta, taş da eline al. Ne anlayacaksınız? Uf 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 uf. Aha. Onlar galiba, galiba ölecek. Ölüyor. Oo, kılıç falan zırh zırh falan kırılıyor. Bu arada o neresini kırıyor? Ha, vücudunun vücudunu kırıyor. Vücudunu kırdı. Oo. Ne oluyor? Ha, buralar galiba eski zamanlar. Eskiden demek ki böyle yapmışlar. Güzel. O onu ne hap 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 hapsettiniz?
Dini. Ha bunu zaten izlemiştik. Gör, gör, görmüşsünüz siz. Vallahi burada gel gel al de demişti. Sonra buna da öl pislik demişti. Daha hala dövüyor. Yeter diyor. Aha bir tane daha vursaydı ölecekti ha. Herkesin yarı yarım canı canı var şu an. Ya yarı yarım can. Elmayı niye boşuna har harcadınız kardeşim ya? Aha kırıyor. Gelecek ki. Aha ı, ışığı şu an görüyorum. Işığı görüyorum. Aha kılıç onun kır kırılmamış. Diyordum ki kırıldı. O zaman ne, ne, ne yapacaksınız? Bari yumrukla saldırın. Ya yayla vurun, ne yapayım? Ya ya ya. Ha olur. Bu ne kardeşim? O oltayla ağaçla çubukla ne yapacaksınız? Bu arada o çubuğa abim dür, dürtme çubuğu diyor. <laughs> Neyse. Aha geldi. Neredeler? Ne yok yoklar. Nerede, nerede, neredeler? Aha. Yeşil, yeşil alan çıktı. Kukla gibi bir şey ya. Resmen kuk, kukla. Kukla. Aha bu ne yapıyor? Bu ne? Aha. Ya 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 ya. Aha. Tren yaptı oraya. Oo. Bir de ağaç ağaç yapıyor. Aha aldı. Nereye gö götürüyor onu? Bir yere götürüyor ama. Nereye, nereye, nereye götürüyor belli değil. Aha aldı. Aa, oo. Kardeşim ama sayılmaz o kırmızı tek başına. Çöpe niye atıyorsun? Ee, kırmızı bu arada öldü. Aha. Aha. Her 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 Herobrine çıkıyor. Öl, öldü Herobrine. Bu şimdi iyi, iyi mi oldu? Özür dilerim diyor, özür dilerim.
Ben lütfen acın. Bunlar ne yapacaklar? Dövecekler mi bunu? Aha sarıldı. Ha sar sarıldılar. Hadi evet gidelim. Aha lol. Lol. Lol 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 aldı şu an. Son. Neyse arkadaşlar. Dur şunu durdur. Hmm, umarım video videomuzu beğenmişsinizdir. Neyse. Umarım video video beğenme, be, beğenmişsinizdir. Like, like. Ee, daha fazla böyle videolar gel gelmesini istiyorsanız like, like. Drakolin videosu istiyorsanız bu videoya altı like gelecek. Ok. Ok. Tamam. Bye bye. Bye bye. Hoşça kal.